I can't believe I can fly. Ananı satayım. Oh!
Nasıl öldüm lan? Operatör buldum lan. Sınav aracı gibi bekliyor köşede.
<laughs>
<laughs> Oğlum. Bura. Polis arabası buldum.
Arabanın önüne baksana Polo. Bak aynı Polo reis. Önüne bak arabanın.
<laughs> Bir de sınav aracı gibi bekliyor köşede Remzi.
Reis ne yapacağım ben şimdi? Burada durup şöyle mi yapayım?
Reis, gel az şey, bin yanıma az bin bin.
Böyle mi yapayım?
Şehir içine gidelim. Az gel az gel şehir içine gideceğiz. Yolda göstereceğim sana.
Oğlum burası işte daha bak aynı.
Yok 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 o yol değil burası.
Böyle yer var.
O yol değil aga. Gel bir. Bak sana olay bu o yolun aynı yerini ben biliyorum. GTA'da nerede olduğunu biliyorum abi.
Nereye gidiyoruz? Şeye mi?
Hocam müziği açabilir miyim?
<laughs> Hayır evlat. Müze kafanı dağıtır. <laughs> Aç da bize kalsın bu. Kaldın kardeşim. Durdur arabayı. Sağ çek.
Bu dur bekle.
Hocam araba kırıldı, bir şey olur mu?
Bak aynı bak. Reis arabanın aynı. Oğlum bu arada araba aynı bu arada Remzi. Bak, bunu da yapmak yasak Burak.
Niye?
<laughs>
<chuckles>
Bak. Ben sınav aracımı aldım. <laughs> Şimdi Remzi yaşadığım olayı şimdi canlı bir şekilde göstereceğim. <laughs> Bak şimdi.
Videosunu da kaydedip şey atacağım bu arada. Baştan atacağım.
Dur. Reis rengine kadar aynısını yapacağım sana. Ha, şurayı görüyor musun? Ya bak görüyor musun şurayı? Remzi az bir insene reis.
Nerede durayım?
Bak böyle geliyorum baba bak. Bak Remzi orada ya. Bak geliyor. Bak şu şimdi Remzi burada ya. Ben böyle gidiyorum. Remzi bana burada el hareketi yapıyor. Ben hiç takmadım böyle geçtim. Kaldım.
Kaldım.
Buraya kadar geldi ama kadın bak. Reis bak ortaya doğru gel bak ben gidince gelince. Bak. Bak ortaya doğru gel bir git git. Bak böyle. Ben böyle geçtim. Bak böyle geçtim.
Hocam, hocam.
Böyle geçtim. Böyle gittim.
Olmuyor.
İşte diyorum ya. Ama durdu.
Ayağını kaldırdın git gel. Koydun dur. Kaldırdın dur. Ya dalga gibi ama bu yasa yeni çıktı. 3-4 senelik yasa o. Yaya geçidine ayağını bastı. Senden kafa bile yapan adam. Adam yolu atlar, iki adım geri gidiyor. Atlar eşek gibi duracaksın orada.
Ne kadar güçlü lan senin araban.
Remzi bak.
Alt F4 çekiyorum.
Bak bak. Çekme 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 çekme. Az bir şey göstereceğim. Az in.
Hı.
Bak Dilara nasıl kalıyor biliyor musun? Bak göstereyim sana. Ben onu gördüm. Bak. Şu beyaz çizgiyi görüyor musun? Bak. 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 Şu sınır çizgisini görüyor musun lan? Şu beyaz çizgiyi.
Ha.
Şu. Ha, bak.
Şimdi bak şu arabayı şuraya koysana bak bekle. Bak şimdi sana göstereceğim. Bak neyden kaldığını. Bunu diğer öğrenciler de kalıyor böyle.
Dur lan, paralel park etme yapayım mı?
Yok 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 bak onu elleme, o arabayı elleme.
Yok, paralel parkta yapmış şu an. Paralel parkta yapmış.
Yok yok onu elleme, onu elleme bir. Bak elleme bir. Bak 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 bu parkta yapmış bak.
Hı hı.
Bak şimdi sana büyük büyük aga, önü çok büyük.
Bu kadar büyük mü alan?
O yüzden direkt tek tek seferde girebiliyorsun.
Hı.
Öyle hakkın var aga bak. Böyle gelip buradasın. Bak buraya kadar çekiyorsun arabayı. Geliyorsun ya. Bak iyi izle. Böyle geliyorsun. Sonra full topla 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 topla. Sonra buradan bir daha böyle geliyorsun. Tabii burada biraz daha alan büyük.
GTA mekaniği.
Bak. Şu bak şu Dilara şunu yapmış aga. Bak bak şimdi sana göstereceğim. Tam arabayı şey yapamadık. Bak. Bak teker nerede? Bak Dilara böyle bırakmış.
Ha.
Çizgiyi görüyor musun? Böyle olması lazım. Bak şöyle. Ben böyle giriyorum. Bak ama böyle. Yani şöyle milim bak. Şu milim şu bile olsa aga. Bak şu bak. Bak şu bile olsa aga bitti işin. Şöyle bak. Şöyle görünüyor ya. Bak. Sözde ama güzel oldu değil mi şu an? Şu an olmuş gibi değil mi? Ama işte bırakmıyor reis.
Ne olmuş reis?
Bırakıyor.
Aga be.
Hadi la geliyor musun?
Evet.
Öleceğim anasını satayım. Hadi.
Bekle lan. Sen nasıl patladın? <laughs> Nasıl patladın? <laughs>
Lan! Lan ne oluyor? Durduramıyoruz. Sen mi itiyorsun?
Yani nasıl F'ye basıyorsun? Bak bütün emekler gitti ya. O patlayacak oğlum şimdi ya.
Allah aşkına helikopteri geri return yap.
<laughs>
Return yap helikopterine.
Oğlum biraz daha girmemiş ki bu. Ha, şimdi insan girer. Bekle bekle.
Tam girmesi lazım. İkisinin de tam girmesi lazım.
O nasıl değil? <laughs> O nasıl değil?
<laughs>
Ne oluyor? Gene mi çarptım? Yan yan gidiyor araba. Abi herifin arabası yan yan gidiyor.
Diyor ya.
Abi Google Maps'teki arabalar gibi gidiyor. Dayı çok güzel gözüküyor. Bir fotoğrafınızı çekebilir miyim? Yok çalışmıyor. Bir sen çeker misin? Abi herif hala içiyor. Şuna bak.
<laughs> Ben de kadeh bardaklar havada uçuyor.
Abi yeter.
Hogwarts oldu.
Abi yoksa herif hayalet miymiş?
Bak kalmış. Müziği gibi.
Senin araban daha bozuk oğlum. Arabanı görüyor musun şu an ne oluyor?
Ne oluyor? Araba kapısı koptu lan.
Arabanın ne olduğunu görmedin mi az önce?
Aa, çalıştı lan. <laughs>
Lan gaza ölüyorum.
Patlayacak, çık çık çık.
Gaza ölüyorum. Senin gazına nasıl ölüyorum ya?
Finale finale.
Onu nasıl satayım?
Onu satayım öyle oldu. <laughs> Kayıt alsana. O tepki çok güzeldi. Az kayıt alsana orayı.
Biz ikimiz de gözükmedik galiba. Bilmeyeyim. Lazım bu.
Okay, shit, enough of the thank yous. So what we doing again? Oh, yeah. Man, nothing to make a player feel like he's got back in the game more than fucking with the FIB. All right, so I got you all the right tools, homie.
<laughs>
Everything you need to get inside.
Yapacağın iş sikeyim.
Burayı kayıt alsana. Az iki dakika burayı kayıt alsana. Reis değer mi? Değer bu.
Aa!
Nasıl öldün lan?
Hey, don't you dare shoot my wig. What the fuck is wrong with you?
Abi klasik GTA NPC'si amına koyayım. Neye çarptım bu sefer de ya?
<laughs> Herif Dubai'yi düzeltti, gördün mü?
<laughs> Yeah diyor bir de bana ya. Beni mi takip ediyorsun? GTA, sen GTA San Andreas şey misin? Gel gel.
Lan. Bunu kayıt alsana ya. <laughs> Öldü. Sürüşe geçtim.
Bir saniye bekle o zaman, orada kendini bir koru. Ben arabanın sürüşünü ele geçirince arkaya bin. Ben bir şu çatıya çıkacağım. Vurulmayayım.
Abi beni kovalamaya geliyorlar aga, çabuk.
Tamam, çatıya çıkıyorum bir saniye. Patlatamadım amına koyayım.
Tara tara tara.
Patladı mı?
Ben çarptım.
Patladı galiba.
Türbülans oldu aga. Sen arka koltuğa sen sür adamların içine, ben adamları öldüreyim oradan, anladın mı?
Tamam, sürüyorum arabayı şu an.
Aa binemiyorum, az bekle. Aa binebiliyorum.
Arka koltukta mısın?
<laughs> Arka koltukta git.
Ben FPS'te sürüyorum ama.
<laughs>
<laughs>
Tara tara bana geliyor. Şu Savage'yi tara, Savage'yi tara bana geliyor. Raşla çabuk tara, çabuk tara. Bir adam öldürelim. Ne çok adam
Ne çöp adam mı?
Bana kapışmaya mı geldiniz? Kaç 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 kaç. Bu.
Herifler bak hareket edemiyor. Ben de hareket edemiyorum.
Motosikleti patlattın mı lan sen? Lan.
Bak ne oluyor?
EMP ile uçan.
<laughs> Vallahi kendilerini öldürüyor. Asiktir lan, vuruldum. Aa belki vuruldum.
Lefledin lan.
Kicklendim.
Oğlum ne? Korsan mı?
Aa!
Salak ağacı sak. Aa sıkıyor lan. Aa sıkıyor. Sıkıyor.
Hangisi?
Turuncunu sıkıyor.
O artık bizim için bir problem değil.
Lan artık füzeyi aç. Alo. Neyse, Brem'e giderken benim yanıma uğrasana be.
Bu arabayla seni koruyabileceğimden pek emin değilim.
Yok yok, benim yanıma bir uğrasana diyorum.
Abi S9 karşımda, fuck.
Denizden atıyorum şu an.
Ben daha önce vurdum kudur. Yolumu değiştirdim, yolumu değiştirdim.
Benim yanıma gel, benim yanıma gel, benim yanıma kaç, benim yanıma kaç. Uçak savarla var. Arkamda Arap'la beraber uçak savar kullanıyorum.
Aa, herif beni kovalıyor.
Ya yanıma uğrasana sen benim.
Abi ışınlanıyor, önüme spawnlanıyor.
Siktir git.
Yanıma gel, yanıma gelme şansı varsa yanıma gel.
Abi barajdayım, hadi çabuk acele et. Oy, headshot'a bak. Ah! Fuck off. Uy, ben öldürdüm.
İbrahim abi fark ettin mi? Remzi abinin hilesi senden daha iyi.
Efendim, Neyi?
Aynen. Aynen.
Neyi?
Remzi abinin hilesi daha iyi çıktı.
Linkini at da paylaşalım kardeşim.
Gelsin abi, continue abi.
Ya Cemal geliyorsan gel ya, aman başlayacağım şimdi ha.
Öyle vurma.
Öyle vurma, öyle vurma.
Çabuk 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 çabuk.
Mertcan al,
Kemal'i koruyun.
Ya niye korumadın?
Binemedim arabaya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bakın ben indiriyorum herifi.
Herifi dediğin zor indirirsin o herifi ya.
İndiremedim.
Yani zor indirirsin ya.
İndiremedim. Neyse geri bindim.
Ben öldüm.
İnsene bir arabadan.
Kaç kaç, zıpla kaç. Zıpla kaç. Dön, dön klik yap bir tane Remzi'ye. Dön klik yap. Lan. <laughs>
<laughs> Abi sıkıştı herif.
Şap
Remzi gel gel Remzi.
Abo Erdal abi.
İndir herif.
Seni de ez. Ez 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 ez.
Lan öleceğim.
Erdal'ı sıkıyorlar.
Adam süpürge yaptı bizi.
Ez ez ez, altına al üçünü de. Çok güzel.
Aa indirdim.
Kaç Erdal kaç.
Devam.
Zıpla zıpla zıpla.
<laughs>
Acımadı var ya lan.
Kaçamadım.
Erdal tecavüze uğradı.
Nerede elemanlarımız bizim?
Adamın yanında oturdum ya.
Neredeler?
Ben sikmiyor, tecavüz ediyor ha.
Haruncuğum bir dakika Haruncuğum.
Gel gel bir şey konuşacağız.
Aa, yeter lan benim. Oğlum ben sizdenim, beni ezmeyin. <laughs> La beni ezmeyin. La beni niye atıyorsunuz aşağı? Ben sizdenim.
Pardon pardon pardon.
Öyle vurma.
Abi gel bir şey konuşacağız. Abi herifi arabadan indirdim.
Hadi bakalım.
Arabaya bineceğim derken aşağı düşüyor. Kaspeks'e bir koyun.
Hadi.
Araya al Zeus'u. Al Zeus'u araya.
Al abi, al abi.
Al abi araya.
Kapıyı bir açsana.
<laughs> Ben de
Aa, lan kaçamıyorum.
İbrahim abi sen geçit yok. Adamını alacağız aşağıya. Adamını dövüyoruz, gel kurtar.
Gel gel gel. Buraya gelin abi, şunu al.
Pezevenk'in elinden kurtar İbo abi. Aha gitti. Aha gitti. Aha gitti.
Abi bu adam beni nasıl atıyor böyle ya?
Attım birine.
Bu araba ya.
Birine attım. Abi Tuğra varsa atar ya.
Gel Berkay.
Abi araba yan yana nasıl böyle?
Aa Berkay aşağı düştüm.
Nasıl aşağı düştün oğlum?
İbo abi o araba kuvvet.
Ya abi.
Bay bay.
Remzi vurma kardeşimsin, vurma artık Remzi. Bir arabaya bineyim kardeşimsin ya.
Abi siz ne ara arabaya bindiniz hemen adam attınız amına koyayım.
Tecavüz etme, tecavüz etme.
Allah, araba çalışmıyor amına koyayım ya.
Yakın abi taklaya geldi.
Vurma vurma yapma.
İbo bu mu seni döven?
Mert'ten aldım.
Lan.
Aynen abi. Kafama gözüme vurdu.
Dövme adamı.
Abi bir tane
Bay bay.
Dövme adamı.
kırmızını düşürün de döveyim.
Aa beni dövüyor.
Remzi sana bir kinlendim kardeş, tamam mı? Böyle bir şey olamaz.
Ay.
Ay kafa göz girdi.
Pardon da Avrupa Prensi ile mi görüşüyorum abi?
Evet.
Ah.
Aha.
Ya Remzi.
Aha, güle güle. Hadi lan.
Hayır.
Hop güle güle.
King Türk olduğunu biliyorum. Peki ismi niye öyle yazma gereği duydun ki kanka? <laughs> Motor duracak lan. Abi R'ye basarak uçursana bir.
<laughs> Şu an kalkarak uçuyorum.
<laughs> Hadi basıyorsun, o kadar yavaş hareket ediyor ki.
<laughs> Ben az bir daha içsene, ben seni görebiliyor muyum? Şu an sana bakıyorum.
<laughs> Bak şimdi. Ha, şerefsiz.
Bakıyorum. Sen öne geçsene oğlum, atlama sen.
Ay yani içki içiyor. Lan nerede?
Düşerken içki içsene, kayıt alsana. FPS modunda düşerken içeyim.
Atladım bile oğlum.
Motoru duracağı zamana geç. Oo. İndi lan. Neredesin reis? Oha nasıl takla attı lan öyle? <laughs> Bak onu kayıt alsana, nasıl takla attın öyle? Reis biraz daha sıkmam lazım.
Hala şey yapamadım. <gasps> Korktum lan.
Onu satayım.
<laughs>
Ananı satayım.
Neredesin lan? Göremiyorum seni.
Havaya bak, havaya bak, havaya bak, havaya bak, havaya bak. Geri geri gidiyorum.
Aa, görüyorum seni. <laughs> O dümdüz, dümdüz düşüyor.
<laughs> Ay anasını satayım ya.
<laughs> Abi düşüşünü tam düşüşünü göremedim.
Motor bozuldu. Abi o kadar attım üzere dayanır mı o motor?
Asker selam yapan adama benziyor reis. Keflam.
Aynı. Arabalara bak.
<laughs> Bu ne? GTA 4'teki arabalar gibi. GTA 4'te kullandığın arabadan full bütün sokak aynı arabayı kullanıyor, biliyor muydun? Arkamıza bak, arkamıza bak, arkamıza bak.
Adam şu gelip çok komiktir ya lan. Hadi hadi. Bir de hepsi aynı şeritten geliyor bak bak hepsi.
Oh no, I hope I don't fall. Allah.
Kaç oğlum şu askerlerden. Altı, arkada 10 tane var abi.
Ezme artık be adam, ezme artık ya.
<laughs>
Oh no, I hope I don't fall.
Ha. Ne oldu lan?
<laughs> Oo, belki nereye girdim?
İçeri girdik.
Sen beni görüyor musun? Ben?
Ana, ana. Ben tavandasın değil mi?
Ya sen de tavandasın lan.
Ben seni göremiyorum. Aa, gördüm seni. Helikopter tek atayım mı?
Ben attım, ben attım, elleme. Düşüyor. Helikopter iniyor.
Alalım helikopteri reis. Patlamaz herhalde. Kayıt al kayıt. Abi. Geri kaçtı bak bak.
Vallahi eziyet biz var ya, yarış oynasak daha iyiydi. Bu ne ya?
Kim birinci ya? Yılanın evladı mı?
Buyur, yılanın evladı.
Yılan.
Yılanın evladı.
Buyur.
<laughs> Yılanın evladı. Hayır, Remzi.
Remzi mi?
Aynen aynen. Bak tersten nickini yazmış ya. İzmer Rıkaç. Bosnalı futbolcu.